Dostlar, yeniden merhabalar, ben Deniz Yiğit. Çok kısa bir video ile karşınızdayım. Gigabyte anakartta BIOS nasıl güncellenir? Aslında bunu hemen size göstermek istiyorum. Google'a anakart modelimizi yazıyoruz ve buradan gigabyte nokta com yani yabancı siteye giriş yapıyoruz. Daha da sonrasından buradan yani sağ kısımdan Support'a tıklıyorum. Burada Windows on bir diyorum ve driver kısmını kapatarak aşağı iniyorum ve BIOS'u seçiyorum. Benim BIOS'um F yirmi sekizdi. Şu an yüklü olan sürüm bu on October seventeenth iki bin yirmi üç yayınlanmış. İngilizcem çok kötü, fark ettim bu arada. F otuz bir versiyonu ise on iki Mart iki bin yirmi beşte yayınlanmış ve biz bunu yükleyeceğiz sevgili dostlar. Ben bunu hemen masa üstüne kaydettim. Şu an burada dosyamı sağ tık yapıyorum ve WinRAR'dan klasör içerisine çıkarmasını istiyorum. Buradaki dosyamın içini açıyorum. Buna geliyorum ve kes yapıyorum. Daha sonrasında bize FAT otuz iki olarak biçimlendirilmiş bir U S B sürücü lazım. Biçim şekillerini burada görebilirsiniz. İsmi de Türkçe karakter içermeyen bir şey koyuyorsunuz. Daha sonrasında içeri girip bunu bu şekilde yapıştırıyorsunuz. Şimdi artık sistemi yeniden kapatabiliriz. Bunun için ise hızlı bir yol önereyim size eğer BIOS tuşuyla uğraşmak istemiyorsanız. Kapatın üzerine geldikten sonra Shift'e basılı tutarak yeniden başlatı tıklıyorsunuz. Ve şu anda yeniden başlatacak ama Windows kurtarma modunda. Ben çok kısa adımlarla gideceğiz. Sorun gider, gelişmiş seçenekler, U E F I donanım yazılımı ayarları ve yeniden başlat. Ve şu anda BIOS'tayız sevgili dostlar. Ben Easy moda geçmek istiyorum. Easy moda geçtikten sonra aşağıda Quick Access Q Flash var. Bakın ben buradaki Q Flash'a tıklayacağım. Arkadaşlar bu kısımda Update BIOS diyorum. Daha sonrasında F'i var. Geri geliyorum ve burada H altı yüz on M H D versiyon iki D D R dört F otuz bir yani benim anakartımın yazılımına tıklıyorum. Bakın flash'ımı da burada algıladı. Kingston bir U S B kullanıyorum ve buradan şuna basıyorum. Bana diyor ki are you sure to update BIOS? Yani BIOS'unu güncelleme güncelliyorsun diyor. İstiyor musun bunu diyor. Ben de yes diyorum. Ve şu anda güncelleme yüklendi. Buradan press to start diyorum. In order to make complete update, system is going to shut down. Q-Flash will continue after restart. Sistem kapanabilir. Yeniden başlatana kadar bir şey yapmayın diyor açıkçası. Ve şu anda sistem tamamen gitti. Sistem açılıyor gibi ama ekranda görüntü yok. O yüzden az önce Gigabyte'ın dediği gibi yeniden tamamen açılana kadar bekliyoruz. Ve şu anda BIOS güncellemesi yükleniyor. Bu sırada elektriğiniz giderse de anakartınıza büyük geçmiş olsun. beş saniye içerisinde yeniden başlatılacak diyor. İsterseniz benim gibi ikona tıklayarak siz de yeniden başlatabilirsiniz. Sevgili dostlar, şu anda yeni BIOS ekranımız tamamen karşımızda bizimle duruyor. Değişen bir şeyler var mı? İlk öncelikle size bir öneri vermek istiyorum. BIOS'unuzu güncelledikten sonra BIOS ayarlarınız sıfırlanabilir. X M P'yi açın. Yoksa RAM'leriniz iki bin altı yüz altmış megahertz'e çalışır. Daha sonrasında dili istediğiniz şey yapabilirsiniz. Buradan Build Sequence kısmı var. Ona çok karışmayacağım. Advanced moda gidiyorum. Advanced moda geldikten sonra ben Favorites'e geliyorum ve V T D benim disabled olmuş. Bunu geri açıyorum ve daha sonrasında settings kısmından yapacağım bir şey yok. Boot kısmına gidiyorum ve ben fast boot'u aslında ultra fast'ta kullanıyordum. Şimdi sevgili dostlar, tek bir şey kaldı. Save and exit, exit the setup. Daha fazla video içinse beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.